Ben de onlardan bir tanesiyim.
Teknolojiyle birlikte gelişen dünyada en
Her şeyden önce bir tarzı olmalı. Ve o tarza uygun hareket etmeliler. Konumlarından, çalınan müzikler.
TRT Eğitim Araştırma Daire Başkanlığı'nın altında Gençler için Gazetecilik Projesi'ni 2017 yılından beri dünyanın farklı ülkelerinden ve Türkiye'nin farklı şehirlerinde yapmaya devam ediyoruz. Bu projeye yaklaşık şu ana kadar 3000 öğrenciye ulaştık. Bunların içerisinde üniversite öğrencileri, bunların içerisinde lise öğrencileri var. Daha önce sadece mülteci kamplarında yaptığımız bu projeyi artık bütün insanlığa duyurmak istedik. Çünkü TRT özü ve sözü insan olan bir kurum. Dünyada eşi benzeri pek nadir bulunan bu projenin en önemli ayaklarından bir tanesi de verdiğimiz derslerin detaylarıdır aslında. Bu derslerin içerisinde gazetecilik 101 temel dersleri var. Aynı zamanda montaj derslerimiz var. Hikaye anlatıcılığı gibi farklı derslerimiz var ve öğrencilerimiz bu dersi almalarından dolayı gerçekten çok mutlular. Bunun içerisinde aynı zamanda dezenformasyonla ilgili küçük bilgiler veriyoruz öğrencilerimizin dikkatli olması açısından. Aynı zamanda farklı ülkelerden, farklı dillerde eğitimler veriyoruz. Bu eğitimleri vermemizin bir diğer sebeplerinden bir tanesi de gençlerimizin medya okuryazarlığı farkındalığını oluşturmak. Sosyal sorumluluk ve kurumsal işbirliklerinin altında bu eğitimi verirken aynı zamanda farklı desteklerde de bulunuyoruz kendilerine. Paydaşlarımız oluyor. Özellikle TİKA, Maarif Vakfı, Yunus Emre Enstitüsü, Diyanet Vakfı gibi kurumlarla da işbirliği yapıyoruz. Dediğim gibi bugüne kadar 3000 öğrenciye ulaştık. İnşallah çok daha ileri bir sayıyı hedefliyoruz. Bugüne kadar yaptığımız bütün eğitimlerde çok güzel dönüşler alıyoruz. Türkiye'de de yurt dışında da bu eğitimlerimizi devam ettireceğiz. İnanıyoruz ki böylelikle hem Türkiye'deki gençlere hem de uluslararası alandaki bütün gençlere medya okuryazarlığı anlamında ve sosyal sorumluluk alanında kendilerine destekte bulunmak bizim için de ayrıca bir mutluluk veriyor.
Okulumuzun TRT ile beraber yapmış olduğu ikinci etkinlikte bugün beraberiz. Öncesini pandemi sürecinde yapmıştık. Genç gazeteciler anlamında. O uzaktan eğitim şeklinde olmuştu. Bu sefer yüz yüze eğitimle beraber öğrencilerimizi TRT'nin değerli elemanlarıyla, profesyonel yaklaşımla gelen ekibiyle beraber öğrencilerimizi buluşturmanın büyük gururunu yaşıyorum ben. Ve bundan dolayı da okulum adına çok sevinçliyim. Biz okul olarak yaklaşımımızda şunu önemsiyoruz. Özgüvenli ama ukala olmayan. Bu özgüveni aşıladığımızda kendini ifade edebilme, Ondan sonra sosyal medyada görmüş olduğu haberlerin dezenformasyona yakın olup olmadığını inceleme anlamında, kontrol edebilme anlamında kendi backgroundlarına sağlam bir bilgi yüklediklerini düşünüyorum. Bütün TRT ekibine katılımlarından dolayı, bizlere vermiş olduğu bu değerli bilgilerden dolayı şükranlarımı sunuyorum.
Benim 3 saatimi aldı. Çeviri falan 4-5 saatimi aldı. Ve bizim çok doğaçlama geçti. Aslında amacımız başka birine röportaj yapmaktı.
Evet, sahafta genç bir saha yöneten biri vardı ve
Hani mesela ben haber yapmanın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum açıkçası ve hani tek düşündüğüm şey mesela gidiyoruz, çekiyoruz ve bitti. Hani tamam, hani arada montaj işlerini falan daha önce görmüştüm ama hani bu kadar uzun süre birini aramak, onlardan randevu almak gibisinden. Ayrıca hani evet okulumuzda bir sürü öğrenci var, iyi potansiyeller ama ben bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. <laughs> Benim gibi aynı, nasıl diyeyim, aynı şeylere ilgi duyan kişileri görmek benim hoşuma gitti ve bunu TRT'nin yapması, özellikle devletin bir kuruluşunun yapması da gerçekten çok güzel bir şeydi. Şu an.
Öncelikle bu etkinlik benim başka ne gibi özelliklerim, nasıl desem ne gibi yeteneklerim olduğunu keşfettirdi bana. Dışarı çıkıp insanlarla röportaj yapmak, üstümüzdeki kıyafetlerle insanların dikkatini çekmek. Yani bunlar bizim için bence güzel şeylerdi, güzel hatıralardı. Her ne kadar ödül alamamış olsak da yine de bu deneyimi tatmak her şey için çok güzeldi. Mutluyum yani bu etkinliğe katıldığım için. Teşekkür ederim TRT ekibine de çok çok.
Evet. Sema Hanım, teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Sahneyi bozmadan bir de küçük bir plaket.